Efendim Helal Lokmam'dan herkese merhaba. <clears throat> Bugün Soğanlık'tayız, Arıcılar Parkı'nda. Ramazan'da, Ramazan-ı Şerif'te hayır lokması dökmeye devam ediyoruz efendim. Soğanlık'tayız. Kur'an-ı Kerim tilaveti eşliğinde merhum Müslüm Aldoğan hayrına dağıtılan hayır lokması için buradayız efendim. Kur'an-ı Kerim tilaveti eşliğinde, ilahiler eşliğinde lokmalarımızı döküyoruz efendim. İlk lokmamızı besmele ile dökmeye başladık. Ustamız lokmaları kızartıyor. Ardından burada açık paketlerde, kapalı paketlerde sunumumuzu, servisimizi yapıyoruz efendim. Bu şekilde L E D ekranda kimin hayrını döktürüyorsanız o şekilde yazılıyor. Siz de bu özel günlerinizde hayır lokması dökmek isterseniz Helal Lokmam'la iletişime geçebilirsiniz efendim. Hayırlı Ramazanlar.